Erkek veda partisi. Erkek benim bildiğim bekarlığa veda partisi. Erkeklerde erkek erkeğe muhabbette olur.
Erkek erkeğe.
Kadınlarda da kadınlar arasında makaralı kukaralı olur yani.
Aynen. Öyle olacak.
Sevgilinizin bikinili fotoğrafına karışır mısınız?
Nasıl bikinili fotoğraf olduğuna bağlı.
Aynen öyle.
Ben
Baba bak ben sana şöyle bir örnek vereyim.
Şöyle bir
anlat abi bak tam
Bak
poz var.
giri.
şöyle verip de böyle hani seksi bir poz verip veriyorsa derim ki ne yapıyorsun?
Şöyle bir poz var, anladın mı?
Öyle hani yöp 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 yapma zaten. Onu atan kız da atmaya.
Ya da tesbihle şöyle bikiniyle bir dursa, anladın mı?
<laughs>
Bayrak baba.
He baba omuzlar açık.
Aynen o da olur.
Kuş.
Ha bir de normal denizde otururken bir fotoğrafı varsa hani onun için yani seksi olmak için çabalamadığı ve insanlara bir şey göstermediği fotoğraf varsa bana ne lan? Ama onu yapıyorsa da böyle bir derim ki hayırdır lan?
Hayırdır baba?
Ben şeye daha çok hani bikinili fotoğraf illa bikinili
Hayırdır derim. <laughs>
Erkek.
fotoğraf ya, ben mesela şeye daha çok şey olurum. Böyle alakasız bir zaman kışın giyilmiş ve böyle harbiden şey poz verilmiş. O beni daha çok ayar eder yani.
Ya zaten diyorum ya uyum baba.
Uyum uyum uyum.
Uyum. Bak bunu atan da atandır.
Öyle sevenler gavat bulsun.
Bir ayıp değildir.
Değil tabii canım.
Atmayan da yani bunun için atmak zorunda değildir. Orada önemli olan atanla mı atmayanla mı birlikte olmak istiyorsun.
E tabii arkadaşlar seçin sonra da ağlamayın.
Bu. Bu kadar basit. Onun sorgusunu kadına yapmak veya erkeğe yapmak bize düşmez.